Yalnız manzarası. Hep iyi insanlar burada karşımıza.
Brasil, Rio de Janeiro, Carnaval.
Fazla işte dolandırıcılık falan gibi.
Yüzünüz güldü mü?
Hangisi?
GoPro'yu çantanın içine sakladım.
Tatile bu kadar büyük valizle gelen erkolara güvenmem.
Almıyorum. Almıyorum. Ne kadar merkez bir yere gelmişiz ya.
Biz aşağıda sigara içiyoruz.
Şu da bizim milli etli güneş kremi.
Ne o?
Milli ve yerli.
Hangisi?
Şu Santa ile Window.
Ha evet.
Uçakta da bana o e, salak çocuklar var ya şey diyor, sen milli takımda mısın?
Let's go.
Yok dedim. Ama diyor forma ne alaka? Dedim satılıyor.
Artık hazırız.
Hazırım dediği halde.
Tatile bu kadar büyük valizle gelen erkolara güvenmem.
Ben ağladım diye anlatırım valla.
Sonra. Aa, burası neresi?
Kız.
Aa, burası bence ama bak insanlar buraya geldi. E, biz de buraya geldik.
Öyle mi?
Nere bura? Ne, hangi kat? Bir mi acaba?
Biz neye bastık? R'ye mi basmıştık? G'ye.
G'ye bastık.
R o zaman bir. Allah'ım.
Normalde kot etekler kalın olur diye sevmem de.
Evet.
Sevdim, beğendim.
Gençlik bunu beğendi o zaman.
Bu da benim Brezilyalı Uniqlo tişörtüm.
Oo, çok şık. Şu şekilde bir kahvaltı. Yine pişmiş muzlar vesaire.
Başka gözlük aldın da yanıma lütfen.
Neden?
O yüzün oluyor ya aşkım senin. Aldın mı başka gözlük?
Çok güzel bir tane aldım.
İşte bilmem ne falan böyle sapı saçma olaylar çok fazla, işte dolandırıcılık falan gibi. O yüzden aslında normalde benim şu an böyle bir gimbal'ı falan çıkartmamam gerekiyor ama mecburen. Kim?
O şarkıda oynayan kadın var ya. Brezilyalı o kadın da.
Yerin merkezinde böyle hayvani bir plaj olması.
Değil mi yani? O yönden çok
Fazla beyaz kaldık. İnsanlar kim bilir kaç aydır burada bu kadar kararmışlar mis gibi. Mis gibi dedim de çok da mis gibi durmuyor. Bu dalga bizim ağzımıza.
Anamız
<laughs> Anamıza siker bu dalga bizim. Kız ünlü diye.
Burada bir tane inşallah. Ve dalga hiç şakalı gibi durmuyor.
Kanki bak benim boğulduğum dalgalara çok benziyor bu.
benim boğulduğum dalgalar.
<laughs> Ama hala yaşıyorum.
Yolda görsen tanırsın yani onu.
Yolda görsem tanırım bu dalgayı. Boyum kadar. Şu an açaí deniyoruz. Paramız olmadıkça sadece.
Quer um pouquinho também?
Hmm.
Banana? Bom, né?
Hmm.
Güzelmiş. Bananalı daha güzel.
Öyle mi? Ha.
Later I will buy.
Sim.
I will buy.
Açaí with banana. Abi çok lezzetli.
Depois, depois eu...
Neymiş? Bana da su almış. Ben buraya su içmeye mi geldim?
Bana da su almış. <laughs>
<laughs> Sana söz verdiği şey su muymuş?
Sen de denize girdin.
Evet aşkım. Aslında yapabilirdim bunu.
Gece demek ki dalgalar buraya kadar çıkıyor.
Evet, bayağı.
Kumlar şey.
Değil mi?
O pişiyor dedi adam. Hangisi o pişiyor bakayım?
Menümüz.
Şey serin bir şey. Caipirinha iç ya.
Alkollü mü o?
Evet, alkollü güzel seversin. Ekşi. Limonlu böyle tuzlu.
Ha, yok ya. Smoothie like that.
A outra é de quê?
Yes.
A outra é de quê? Limão é, é limão e manga.
Şu gibi.
Siga, Já?
Maybe. Yeah. Yes, I think it's better. Yeah, yeah.
Já? Faz uma caipivódica de abacaxi.
İyi insanlar burada karşımıza çıktı yine de.
Já, tem que estar no lugar certo.
Bak Cem ayakta duruyor.
Cem, ayakta mi? Adama şov yapıyor. Watch me.
Boş mi? <laughs> Onu da demezsin ya.
Onda deme.
Yüzünüz güldü mü?
Var ya.
Laf söylüyordunuz. Alın biraz.
Ne oldu, hala söyleyeyim sana.
Tem I have sandwich, hambúrguer. Same. Hey.
Now she is happy. You see, she ate.
But
Kanki patates ya.
Nice to meet you. You come in Brazil, Rio de Janeiro, Carnaval.
Si senor.
Yes.
Otele dönüyoruz. Malzemelerimizi alıp yeni otele geçeceğiz. Yani sabah şöyle bir ıslandık. Suyun suyu, yani okyanusun suyu gerçekten çok soğuk. Ve sadece kum üzerinde falan böyle bir şey yattık, bilmem ne bir şeyler içtik falan, bir iki saat geçirdik. O yüzden şimdi otele dönüyoruz. Otelden sonra da Hello. Obrigado. Otelden <laughs> sonra da tekrardan yine aynı böyle deniz aktiviteleri vesaire yapmaya gideceğiz. Onları hemen valizleyip hemen bir Uber çağırıp yeni otele geçme planımız var. Asıl zaten yerimiz orasıydı bizim. Ya dün gerçekten çok rezalet bir gün yaşadık. Yani ne musluğa dokunabiliyoruz, ne bir şey yapabiliyoruz. Hiçbir şey yapamadık odanın içinde. Duş bile almadık. O yüzden şimdi tek olayımız bizim ee, güzelce otelimize gitmek, yerleşmek. Yemin ederim rezalet yani. Ben de şöyle bagaj çekiyorum. Ya beş dakikalık yolu gidemedik ya. İnanamıyorum.
Ve Mineiro.
Kızlar hazır mıyız?
Şey.
Hazır. Ya yalnız odamızın manzarası bu şekilde. Yani direkt Rio. <laughs>
Ne işini çek bak. Et.
Evet, çok iyi duruyor ya.
Ama sıra var.
Ya bir an önce geçelim bence yerime. Bayağı burası elit bir yeri bu Rio'nun.
Hiçbiriniz yiyemez.
Evet. Bunun adı neydi şimdi? Pastel. Pastel.
Görmedim kız.
Biraz yağından koyuyor zeytinyağı.
Onu mu izlesin ya?
Evet. Sonra bunu alıyorum.
Bir yerde sipariş verip
Bu daha az yağlı, düzgün. Ben mesela bunu daha çok beğendim.
Ne yağlı yiyor.
Söyleyeyim. Bu bana şey gelmedi ya. Bu da bizim kültürümüzle de alakalı olabilir de. Ama niye mesela
Ya o peynirli gibi olsa böyle çok severdim de. Ekşili böyle peynirli. O kadar acıktım ki. <coughs> Ama şimdi kapatıyorum.